Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla puf puf kabaran şahane lavaş ekmek tarifim olacak. Bazlama ekmek de diyebiliriz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Hamurumuz için gerekli olan malzemeler: 1,5 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket instant maya kullanacağız. Bendeki büyük paketlerden 1 yemek kaşığı ilave ettim. Siz 1 paket küçük instant maya ilave edebilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Çırpıcıyla mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Verdiğim ölçülerden 13 adet lavaş ekmek elde ettim ben. Siz ölçüleri arttırabilirsiniz. Bu ölçü 4 kişilik bir aile için tam ideal ölçü. Bir tatlı kaşığından birazcık fazla tuz ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Onu da hamurumu toparlarken kullanacağım. Hem de hamurumun kolay açılmasını sağlayacak sıvı yağ. Spatulamı da alıyorum. Şimdi un ilavesine başlıyorum. Toplamda kullandığım un miktarı 6,5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un ekledim. Ele yapışan yapışmayan arası bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Çok sert bir hamur olursa ekmekleriniz de sert olur. Çok yumuşak olursa da elinize çok yapışır. Ortasını bulmanız gerekiyor. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre klasik su bardağı kullanıyorum. İlk önce spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra spatula ile karıştırılamayacak kıvama geldiği zaman elimle yoğurmaya başlayacağım. Yavaş yavaş kış aylarına da girdiğimiz için mayalanma süresi biraz uzun sürebilir. Ama hiç dert değil. Sabahtan yoğurun, akşam yemeğinize bu ekmekler hazır. Dışarıdan hiç ekmek almanıza gerek bile kalmayacak. İsterseniz bunda sıkma börek yapabilirsiniz. Daha sonra ben tavuk dürüm olarak tercih ettim. Lavaşlarımı o şekilde kullanacağım. Evet, çay bardağıyla olan sıvı yağımı da ilave ediyorum.
Evet, bakın. Hamurunuz çok kolay bir şekilde toparlanmaya başlayacak. Bakıyorsunuz hala çok cıvık, hala çok yapışıyor. Un ilavesi yapabilirsiniz ama azar azar ekleyin. Birden eklemeyin. Hamurunuz birden sert olur. Daha sonra da dönülmesi zor bir yol olur. Evet, hamurumu yoğurdum. Bakın dokusu bu şekilde. Yaklaşık 40 dakika mayalanmaya bırakacağım. Bir poşet geçiriyorum hemen. Sıcak olan bir yerde mayalandırmaya bırakabilirsiniz. 40 dakikanın sonunda mayası gelmişti hamurumun. Bakın dokusuna da bakabilirsiniz. Şöyle bir havasını alıyorum, maya kokusu çıksın. Evet, tezgahımı da unluyorum ve bezelere ayırıyorum. Ben tam mandalina büyüklüğünde bezeler ayırdım. Tam yeterli geliyor. Servis tabağı büyüklüğünde bazlama ekmeklerimiz oluyor. Bakın bu büyüklük ideal. Toplamda 13 adet lavaş ekmeği elde ediyoruz. Yanmaz yapışmaz bir tavada pişirin. Arkalı önlü. Tavamın büyüklüğü de 32 santimetre, yani büyük tava olursa daha iyi olur. Üzerini bir bezle kapatıp şimdi lavaşlarımı açmaya başlıyorum. Sizlere sıkmak istemediğim için buraları hızlandırdım. Büyüklüğünü de görün. Bir servis tabağı büyüklüğünde yaklaşık 28-30 santimetre diyebilirim. Çok kolay bir şekilde elinizin altında kayan bir hamur. Hiç korkmayın, herkes yapabilir. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Emoji de olsa küçük bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. İstediğiniz herhangi bir tarif varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizler için hazırlayıp videosunu çekebilirim. Yarım saatte işlem tamam oluyor. Bütün hamurları açıp pişirebilirsiniz. O kadar kolay. Hemen bir tane sizler için pişirelim bakalım. Bakın tavama tam sığıyor.
Yavaş yavaş kabarmaya başlayacak. Bakın çok güzel bir şekilde kabardı. Puf puf oldu. Bakın şiştikçe şişen bir hamur. Şahane ötesi bir ekmek elde ediyoruz. Ve bütün lavaşlarım hazır.
Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Efsane bir lavaş elde ettik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.